Herkese selam arkadaşlar. Bugün kalemimde neler var göstereceğim. Tam üç tane. Bir dakika. Böyle bu birinci. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Aa, şey abim P U B G oynuyor, biraz ses geliyor, özür dilerim. Abim var ya. Video hepsini ne yapacağım. İlk önce e, bu pembiş kalemimden başlıyorum. Yani pembiş benim odası <laughs> hepsini abime. Şöyle bir tane yapıştırıcım var. Bir dakika. Şöyle bir tane silgim var. Oldu. Çünkü bayağı vardı ama ben bitirdim. Yani abim almış yirmi beş T L'yi. Şöyle bir tane makas. Bir tane öyle kalem. Bu ucu yok tabii ki. Şöyle bir tane daha aynısı kalem. Öyle bir tane bant, bantım var. Böyle bir tane bakın, böyle bir tane oyuncağım var. Sınav böyle yapamıyorum böyle. Böyle işte şöyle yapıyorsun işte. Ondan sonra arkadaşımdan aldım şöyle bir şey. Parmağını takıyorsun böyle. Bir dakika. Bakın böyle. Böyle. Ee, kalemini de kalıyorsun ama benim kalemim şiş olmadığı için çıkıyor. Bakın şöyle. <clears throat> Şimdi böyle kırmızı kalemim var. Bir tane çürük silgi. Şurada. Böyle bir tane şey var. Açacağım. İki tane çürük bir şey var. Yani silgi. Bir tane toka var, yerden buldum. Ondan, ondan sonra böyle bir şey var. Kalem. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bakın böyle ya bu. Böyle yaptığımızda çıkıyor işte.
I love you and me.
Böyle. Çıkmaya çalıştıracağım ben. Bir tane daha açacağım var. Ve tamam, burası bitti. Şimdi öbür kalemliğime geçelim. Ben bunu toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, topladım. Şimdi buna geçeceğiz. Böyle bir tane böyle. Ondan sonra şöyle bir tane kalem var. Böyle bir tane daha mor.
Şöyle bir tane siyah kalemim arkadaşlar. Mete bir sus! Mal ya. Ondan sonra böyle bir tane yeşil. Yani koyu. Böyle bir tane kahverengi. Size hızlıca göstereyim. Böyle bir tane lacivert. Bu da siyah. Şimdi toplayayım. Bir tane de mini minnacık ten rengi birinci sınıftan beri kullanıyorum. Arkadaşlar yok yok. Oğlum çok küçük. Hayatımda ilk defa mini minnacık küçük kalem koymuşlar gibi. Bir tane burada da iki tane yedek kalemim var. Hiç kimseye vermem tabii ki. Yedek kalemim var mı diyorlar, ben de yok diyorum. Ama bu bitti. Şimdi bundayız. <laughs> Çalım açılmıyor. Açtım. Ve bir tane mavişim var. Burada da bir tane slime kaşığım var. Anne ben gizlice slime yapıyorum. Karıştırıyorum. Yani içte biraz şey olmuş, bakın slime olmuş. Şimdi bir tane staplom var. Böyle. İkinci staplom da böyle. Bir iki tane staplom var. Yani gitmeye devam edeceğim. Böyle bir tane de turuncu var. Bir tane pembiş. Ten rengi. Bir tane kahverengi. Sarı. Böyle. Bu. Hızlıca gösteriyorum. Bu da mor. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renkini yorumlara yazın. Ee, benimkisi e, üç tane fazla seçebilirsiniz. Yani istediğiniz kadar. Ben e, sarı, kırmızı bir de lila seviyorum. Tabii Galatasaraylıyım. Ve bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.